Süresinin kısalığı anlamında süper avantaj sağlıyor. Hiç kimse ağzını çok uzun süre açmak istemez.
Ay evet hocam, zaten o koltuğa oturmak çok büyük bir sıkıntı <laughs> oluyor bazen.
Evet, bu fobi, bu fobiyi hobi haline getirmeye çalışıyoruz aslında.
Ay ne kadar güzel. Fobiyi hobi haline getirmek.
Aynen, tabii ki lazerle bir operasyon olduğu için aynı zamanda diş etini koruyucu bir operasyon. Dikiş olmadığı için operasyonda dikişin atma problemi de yok.
Aa, evet.
Kesinlikle veya da dikiş olmadığı için hastanın operasyon süresi sonrasında veya sırasında, zaten operasyon sırasında lokal anestezi altında yapılıyor. Hasta bunu hisseder ama ağrı olamaz.
Hmm.
Operasyon sonrasında da dikiş de olmadığı için yiyecek artıkları veya sert bir gıda geldiği zaman o bölgede ağrıdan ziyade belki olursa hassasiyet şeklinde bir şeyler olur. Ama ağrı, çok müthiş ağrılar beklemiyoruz bu operasyon sonrasında. Çünkü diş etini koruyoruz o, o bölgede.
Hmm.
Diş etini koruyucu bir işlem olması anlamında süper bir avantaj. Aynı zamanda bakın, bu olabildiğince atravmatik dediğimiz minimal dokunuşla maksimum iş yapmaya çalışıyoruz. Yani diş etini koruyucu, aynı zamanda çene kemiğini de koruyucu. Yani çene kemiğini de korumak demek, çene kemiğinin erimesini de engellemiş olmak demek aynı zamanda.
Hmm. Aa evet, doğru.
Tabii ki.
Doğru.
Yani bakın, ne kadar hunharca davranılırsa çene kemiğine o kadar erime ihtimali artar. Ancak teknik çok doğru.
Aa, travmaya maruz kalınca daha çabuk mu eriyor yani?
Tabii kesinlikle öyle.
Aa.
Ancak bu minimal travma dediğimiz böyle küçük dokunuşlarla yapılabilen bir operasyon teknik olduğu için çene kemiğini e, koruyucu etkisi yüksek olmuş oluyor. Bu hastaya operasyon sonrası ağrının azlığı olarak dönüş yapıyor.
Aa, bu da çok önemli bir şey.
Kesinlikle.
Peki hocam, mesela ağrı az dediniz ya, hani oraya da az travma yüklemiş oluyorsunuz. Mesela şişkinlik konusunda bir de aklıma şöyle bir soru geldi. Bunu ek olarak sormak istiyorum. Mesela kanama problemi olabilecek hastalar var. Onlarda da lazer bir avantaj sağlıyor mu?
Çok güzel. Bakın, lazerin avantajlarından bir tanesi de kanamanın azaltılmasıdır. Lazerin kanamayı durdurucu özelliği var.
Ha,
Aslında hani e, bölgeye dokunuş yaparken lazer aynı zamanda hem bölgedeki diş etini uzaklaştırıyor, hem de kanamayı durdurucu özelliğiyle katkıda bulunuyor. Hem de diş etini iyileştirici, erken iyileştirici özelliği var bu anlamda. E, bu şekilde aslında lazer dikişsiz implant operasyonu kanamanın azaltılması, şişliğin de azaltılması anlamında operasyon sonrasındaki şişliğin azaltılması için de müthiş bir katkıda bulunuyor. Çene kemiğini dedim ya koruyoruz diye. Aynı zamanda bölge boş ya, implant yerleştirildi lazer dikişsiz implant operasyonuyla.
tamam.
Yanında da dişler var ya örneğin.
Evet.
Yandaki dişlerin çene kemiğinin, e, dişi tutan çene kemiğinin de korunmasını sağlıyor aslında.
Sağlıyor.
Evet, yalnızca o bölgedeki çene kemiğinin ötesinde Yandaki dişleri tutan çene kemiğinin de korunması sağladığı için aslında bir domino taşı etkisi yaratıyor.
Evet o. Yani orada hocam bir nevi rejenerasyon etkisi mi yaratıyor yani gibi diyebilir miyiz yani öyle bir şey?
Şöyle, e, travmanın e, artırılmasının azaltılmasını e, sağlamaya çalışıyor.
Azlığı. Bu, bu avantaj ya dolaylı olarak bu, bunu sağlıyor. Değil mi?
Kesinlikle öyle.
Yani travma azaldığı için böylece bunlara da faydası olmuş oluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Lazerle dikişsiz implant operasyonu nokta atışı bir operasyondur. Yani nok- yalnızca implantın yerleştireceği bölgeyi ilgilendirdiği için, yalnızca o bölgedeki küçük diş etini kaldırdığı için aynı zamanda diş eti koruyucu dedik ya. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Bir dişsiz olan bölge var. Daha, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Sizin ağzınızda kendi ana dişleriniz var.
Tamam.
İki dişinizin arasında bir diş eti vardır.
Evet.
Bakın o diş eti bizim için önemli. Çok önemli. Geri dönüşümsüz bir diş etidir o. Çekildiği zaman geri gelmez. Öyle bir özel rejenerasyon dediniz ya, bu rejeneratif kapasitesi olmayan bir diş etidir.
Ha, bitti yani. Evet. Hı.
O nedenle nereye geliyorum? Lazerle dikişsiz implant operasyonunda dikişsiz, şey, yalnızca implantın yerleştireceği bölge kapak gibi alınıyor ya, o iki dişin arasındaki o diş eti orada korunuyor.
Evet.
Dolayısıyla diş eti estetiği de sağlanmış oluyoruz.
Ha. Anladım.
Peki buradan nereye gidiyoruz?
Kayıpların da önüne geçmiş oluyorsunuz değil mi hocam?
Kesinlikle öyle. Buradan nereye geçiyoruz? Diş eti estetiği demek, diş estetiği, diş estetiği demek. Tane tane dişlerin görünmesi demek. Doğal bir görünüm demek aslında. Çene estetiği demek, yüz estetiği demek. Aslında böyle bir gülüş estetiği demek de değil. Güldüğümüz zaman o diş etlerinin görünmesi, tane tane dişlerin doğal görünmesi anlamında da müthiş katkıda bulunabilir. Avantajlı olarak da yalnızca bölgesel olarak bunları rahatlıkla söyleyebiliriz aslında.
Söyleyebiliriz değil mi?
Evet.
Aslında hep biz bir gülüş derken tümden bir estetikle düşünüyoruz ama hocamızın dediği gibi bunlar hepsi altyapısı. Bunlar olursa hepsi olabiliyor ancak yani.
Kesinlikle.
Sağlıklı bir e,